Merhaba arkadaşlar. Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel can yaman dedim. Özdemir ikilisinden harika galileri sizler için paylaştım. Demet Özdemir ile can yaman Erken Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış bir süre sonra ayrılmıştı. Can yaman dizi finalinden sonra verdiği bir röportajda Demet'in libidosu yüksekti. Snow Beach Demişti. Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Fervan Espothekin yönettiği reklam çekimler için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı bir gün bir otelde İtalyan spor spikeri Dieter Dahlen ile.